The gas, I'm gone, riding my wave. I've been stuck in my zone, I bet I blast them all, sliding on faith. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Akali pick dedik. Kristal Gül kostümüyle oynayacağım tabii ki. Efsanevi kapalı kostüm. Şimdi banları görüyoruz arkadaşlar. First pick'ten Lula Lilia aldık jungle'a. Karşısı Vayne Ahri çekti A D C ve A P C'ye. Ee, Lulu pick'i geldi bizden. Support'a. Ben mid'e Akali aldım. Bu arada A D C'miz Varus gösteriyor. Lulu'yla Varus iyi gitmez ki. Abi Varus e, Poke Hero, yani Basic Attack Hero'su değil. Yani Lulu'yu görüp yanına Varus alması bu elo'da çok saçma geldi bana. Rammus var. Rammus A P'lere karşı biraz zayıf arkadaşlar. Bu arada benim için iyi oldu ama rakipte Tristana artı Vayne var. İki tane carry şampiyon var. Tristana çok güçlü. Ya rakip late'de bizi dümdüz yeniyor bu arada. Bir tık e, sıkıntı yani iki A D C early'de zayıflar ama late'de de onlar alıyor gibi. Bizim bir tane bile A D C'miz yok hatta, öyle söyleyeyim size. Oha, takımda kimse de ustalık yok Yone haricinde. Maçı nasıl kazanacağız lan biz? Yone versus Tristana. Tristana bitkinlik girmiş. Umarım Yone kaybetmez o matchup'ı. Şu an takımda bir tek Yone'de ustalık var arkadaşlar. Lilia'da Lilio bilmiyordur. Zaten yeni hero. Ustalığı yok. Ee, Varus'un ustalığı yok. Hero deniyor. Kostüm deniyor muhtemelen. Hero deniyor diyorum. Ee, support'un da ustalığı yok. Şaka mı lan bu? Takım bir tık zayıf geldi bana ama bakalım nasıl bir maç olacak. Ahri var karşımızda. Ahri matchup'ı Akali için iyi oynayan kazanıyor arkadaşlar aslında ama e, Akali Akali ile kaybetmem. Ahri ile de kaybetmem bu matchup'ı. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. beş olmadan önce kesmeye çalışacağım Ahri'yi de. Biraz zor gibi. Erken oyun hasarı, koridor hasarı çok güçsüz Akali'nin. Bakalım. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar.
Yüzlerce yıllık kavgaları kapıda bırakıp giriyoruz demek.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kristal Gül kostümü hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ye-, yorumlarda belirtin. Akali'nin bence en iyi kostümü Kristal Gül. Şimdi karşımızda Ahri var.
Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi gibisi yok.
Bu maç biraz değişik bir maç olacak gibi, bakalım. Ya Tristana o kadar güçlü ki tekli koridorda bile iş yapıyor. Oo, rakip invade geldi bizim red'e. Jungle'ı yakaladı Blitz.
Romantik hayallere yer yok.
Abi o hook'u yersen ölürsün. O hook'u yemeyeceksin.
Bu gece hariç.
Bu arada bizim jungle'ın oyunu bitmiş olabilir mi?
Seni kim davet etti? Yakışmış.
Oo, Tristana Yone'yi kesti iki level'da.
Buketimdeki... Bunlar asılsız iftiralar.
Abi şaka mı bu? Bu nasıl bir başlangıç?
Kıyafetim yakıyor.
Hmm, ben bu Akali'yi ne zaman alsam
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
abi böyle egzantrik olaylar yaşanıyor ya maçta. Takım direkt intlemeye başlıyor hızlı bir şekilde.
Yakışmış. Keşke bu akşam hiç bitmese. Ama halkımın bana ihtiyacı var. Beni hatırladın mı?
Oo, Rammus'tan bir baskın geldi bot lane'e.
Bu dansı bana bak. Yakışmış. Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Vayne bir kill daha aldı. A D C'miz öldü. Çok iyi. Vurdurmayan lane kalmadı şu an mid hariç. Bot vurdurdu, top vurdurdu, jungle bile vurdurdu invade'le. Bakalım daha ölmeye devam edecekler mi? Ya benim hero da bayağı geç güçleniyor şimdi. Ben güçlenene kadar maç bitecek gibi görünüyor.
İnsanlar baloya katılmak için can atıyor. O canları ben alabilirim.
Bu maçı kazanmak istiyorum videoya girmişken.
Kıyafetim yakıyor. Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
beş level olamadım ya.
Beni hatırladın mı?
Abi Yone yine öldü yukarıda. Tristana'yı intliyor Yone ya.
Yakışmış.
Şaka gibi.
En büyük hayalim nazik ev sahibimizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Oha, Vayne de kill alıyor. Ya adamların adamlar early'den öne geçti iki A D C'li. iki A D C'de deli gibi kill alıyor. Abi tam bir komedi değil mi ya bu maç başlangıcı?
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
Geliyorum boto, geliyorum abi, onları kesmem lazım. ikide iki atarsam maçı kazanacağız.
Aa, affedersiniz.
Gel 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 gel. Yat oğlum aşağı sen de. Oy.
Makyajımı...
Vayne iyi oynadı burayı ama
Görüşürüz.
bu double kill var ya, bizi maçta tutar işte.
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
Ben şu an öne geçtim. İtemi çektim abi. Çok iyi oldu bu.
Muazzam.
Umarım ölmeye devam etmez takım. O Ahri'yi oynayalım Lilia. Hadi oğlum. Uyut onu.
Beni hatırladın mı?
Uyut onu oğlum.
O uyudu da ben çok uzanım be. Flash attı. üç dört tane sıçra attı Ahri. Onu kesmemiz çok zor gibi ya. Geliyorum abi, geliyorum, geliyorum, dayan. O Tristan ölsün. O Tristan ölsün. At oğlum aşağı Tris.
Ama halkımın bana ihtiyacı var. Beni hatırladın mı?
Ya at oğlum aşağı Ahri sen de. Şöyle bir show business.
Makyajımı tazeleyip döneceğim.
Bir double da burada attık. Bak bir aşağıda bir yukarıda ikişer double arkadaşlar. Maçın kırılma anı diyebilir miyiz?
Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Bakalım. Takım çok kötü ama deneyeceğiz bir şeyler. A D C ve top inanılmaz vurduruyor. Lulu beni bufflarsa aslında bu maç belki win olabilir.
Araya girebilir miyim? Buketimdeki kunai mi?
Eğer P support olmasa inanmam bu maça da.
Bunlar asılsız iftiralar. Bana bahşet.
P supportumuz var.
Beni hatırladın mı? Gözüme takıldın.
Şuraya bir face check gelir Ahri'den. Hadi oğlum gel buraya. Buraya bir gelse var ya direkt keserim onu da.
En büyük hayalim nazik ev sahibimizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Lan bir dur yerinde.
Yakışmış. Dans edelim mi? Beni hatırladın
Ya at oğlum aşağı Ahri.
mı? Beni hatırladın mı?
Geleceksin. Kucağıma geleceksin abi. Aşağıda ne oluyor?
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
Ölmeyin lan. Aşağıya mı uğlasam daha mı iyi olurdu acaba diye düşünmüyor değilim. Ama Blitz'le Vayne'i kesmişler zaten.
Aa, affedersiniz.
Bir tek jungle'ları yaşıyor. Bizden de A D C ölmüş. Bizim A D C zaten leş atıyor arkadaşlar.
Gözüme takıldın.
Şu an bot gibi oynuyor. Ben anlamadım ya.
Beni hatırladın mı?
Yone de bot gibi oynuyor.
Yakışmış.
Kimsede ustalık yoktu zaten. A D C kostüm deniyor muhtemelen. Kutudan Varus kostümü çıkarmış lavuk. Girmiş dereceliye kostüm deniyor. Ya ustalık olmayan biri oynuyorsa zaten arkadaşlar belli yani kostüm denediği.
Romantik hayallere yer yok.
Kostümü de varsa eğer.
Bu gece hariç.
Kostümü yoksa zaten trollemeye girmiştir. O ejderi almasınlar ama ya. Daha ejderini almaları çok kötü oldu benim için. Oha yarı cana düştüm lan direkt. Ignite mi Ignite atıyorlar bir de kafama.
Kim davet etti? Bana hatırladın mı?
O Ahri artistliğin kimi oğlum senin? At oğlum aşağı.
Beni hatırladın mı?
Gel bakayım buraya. Lan bir tane daha vurayım. Uf az kalsın kite yiyordum var ya.
İnsanlar baloya katılmak için can atıyor.
Vayne kite'lıyor bizi.
O canları ben alabilirim.
Arkadaşlar skoruma bakıyor musunuz şu an?
Makyajımı tazeleyip döneceğim.
yedi sıfır olmuşum.
Görüşürüz. Ne oldu düş? Yeşermeye hazır mısın?
yedi sıfır ne diyorsun ha?
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
Abi Yone hala ölmeye devam ediyor. Abi Tristana'ya nasıl eziliyor Yone ile ya? Bir de ustalık bir tek Yone'de var diyor demiştim.
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Bu ustalık olmuş hali ise ustalık olmasa kim bilir ne olacak ya.
Beni hatırladın mı? Kıyafetim yakıyor. Beni hatırladın mı?
Şu büyük minyonu da alayım. Rabadon'un bitti bu arada. Şu şapkayı kafaya takarsak harbi sağlam hasarlar çıkarabiliriz de. Aşağıda rakip kule oynuyor.
Buketimdeki kunai mi?
Çok mantıklı bir şey yapıyorlar rakip şu an.
Bunlar asılsız iftiralar. Gözüme takıldın.
Varus yine ölmüş bu arada.
Yakışmış. Beni hatırladın mı?
Bu A D C ve top lane bu maçı kazanmayı hak etmiyor ya. Tristana'yı yakalamam lazım.
En büyük hayalim nazik ev sahibinizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Ya oğlum aşağı Tris. Oy, Lulu'yu görüyor musunuz? Lulu adamım.
Yakışmış.
Ölmüyordum ama yine de o hareket ee,
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
bu hareketi sevdim Lulu'nun. Lulu maçı kazanmak istiyor. O çocuğa kazandıralım bu maçı.
Aa, affedersiniz.
Abi Rammus ne yapıyorsun sen? Rammus'u kesebilir miyim?
Yakışmış.
Zor. Bariyerim olsa denerim de. Bariyersiz kesemeyiz şu an. Neyse kaşınmadan şu şapkayı bir takalım kafaya.
Keşke bu akşam hiç bitmese. Ama halkımın bana ihtiyacı var.
Bir de pırıltı çektim. Abi Vayne kill almaya devam ediyor ama ya böyle olmaz. Kimi uyuttu? Blitzcrank'i uyuttu. Şaka mısın lan sen? Oraya girsem var ya bak direkt ölürüm.
Romantik hayallere yer yok.
E'yi E'yi bekletiyor Blitz.
Bu gece hariç.
E'yi açtı direkt atlamadan. <laughs> Oraya bir girsem direkt böyle havada keserler beni.
Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi gibisin.
Skill tutunca da kafa atmak istiyorsun ama
Seni kim davet etti?
öleceğimi bildiğim için girmedim.
Gözüme takıldın.
sekiz sıfırım, sağlam bir shutdown var arkadaşlar üstümde. Şu an direkt item düşüyor bizden ölürsek eğer.
Yakışmış.
Umarım ölmem ya bu maç.
Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Tristan'a yine kesti Yone'yi. Abi ölmeyin artık ya. Bu kadar kötü oynanmaz ya bu oyun. Oo, bot lane ne oluyor orada?
Romantik hayallere yer yok. Bu gece hariç.
Oha. Geliyorum oraya. Dayanın lan. Varus da öldü. Şimdi üçüne de değdi ulti.
Keşke bu akşam hiç bitmese.
Gel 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 Lulu gel, oynayacağız buraya.
Halkımın bana ihtiyacı var.
Lan ölün artık.
Yakışmış.
Abi adam flash attı direkt. Bu nasıl bir hasar yiyorum ben böyle ya? Rakip çok öne geçmiş. Ben var ya ölürsem maç kaybedeceğiz gibi. Ölürsek gitti bu maç. Civa Efsun'u çektim arkadaşlar.
İnsanlar baloya katılmak için can atıyor.
Çünkü C C'den çıkamıyorum.
O canları ben alabilirim.
Ee, Ahri E'si var, tamam mı? Vayne mıhlaması var. Bir de Rammus'un kışkırtması var.
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Bu rakibe Civa daha iyi gibi.
Beni hatırladın mı? Yakışmış.
Normalde roket kemer çekiyoruz hep ama bu maç o maç değil gibi. Ölmek istemiyorum stun yiyip. Bak şu mide gelin abi, mide gelin ya.
Benimle dans edeceksen mi? Ayak uydurman lazım. Yakışmış. Beni hatırladın mı? Yakışmış. Beni hatırladın mı? Gözüme takıldı. Seni kim davet etti?
Yat oğlum aşağı Vayne.
Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi.
Artistlik yapıyordun. Sen de yat oğlum aşağı.
Beni hatırladın mı?
on bir kilo olduk. on bir. on bir sıfır sıfır. Böyle bir skor görüldü mü?
Tim yakıyor. Sevgili bir gülün de dikeni olur.
Şu ejderi seri almamız lazım. Takım o kadar hızlı ölüyor ki yetişemiyorum ya takımın ölüm hızına. O kadar kill aldım ama takımın ölüm hızına yetişemiyorum hala.
Muazzam.
O, o çar mı yeme işte ya. Yarı cana düştü direkt jungle.
Araya girebilir miyim?
Beni gör, beni gör, beni gör.
Beni hatırladın mı?
Ya bu Rammus ne lanet bir çar ya. Bak Yone yok burada. Bunu salabiliriz ya. Öldü ki bizim jungle öldü.
Buketimdeki kunai mi? Bunlar asasız iftiralar. Kıyafetim yakıyor.
Oyna buraya, oyna buraya.
Bana bahşet. Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Abi duvara bak. Devam et.
Muazzam. Yakışmış. Beni hatırladın mı?
Oha, o nasıl hızlı koşuyor lan o kadar? O niye hızlı koşuyor?
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Güzel, Trist öldü. on iki sıfır olduk. Şu an var ya maçı kazanıyor gibiyiz.
Yakışmış. Beni hatırladın mı?
Ama ben bir kere ölürsem maç gidecek gibi de. Öyle de bir durum var. A C'miz bir yedi oynuyor.
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
Jungle'ımız bir dört. Yone biraz toparlıyor gibi.
Muazzam.
Oy, beni çekiyorlar az kalsın.
Yakışmış.
Keşke bu akşam hiç bitmese. Ama halkımın bana ihtiyacı var.
Şurada bir red buff var mı? Yokmuş. Bak kim yakalandı ya? Abi jungle da çok kötü. Adam yine öldü. Orada rakibin geleceği belli. Niye çıkmıyor ki?
Muazzam.
Bak Blitz çekecek o Varus'u şimdi.
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
İyi bari. Rakip baron istiyor da baronu nasıl alacaksınız ki?
Kim davet etti? Beni hatırladın mı?
Vazgeçtiler. Oha! What the hell?
Yakışmış. Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Nereden çekti lan öyle? İğne deliğinden aldı. Çocuğu var ya, oturduğu koltuktan çekti Blitzcrank.
Yakışmış.
Tam telefon kırmalık hareketi o ha.
Yakışmış.
<laughs>
İnsanlar baloya katılmak için can atıyor. O canları ben alabilirim.
Ya bunlar ne yapıyor ya?
Beni hatırladın mı?
Blitzcrank iyi ok atıyor. Ona dikkat edeceğiz.
Buketimdeki kunai mi? Bunlar asasız iftiralar.
F F veriyorlar bir de. Yok abi şaka yaptım. Ah be, o iyi tutmadı. Geri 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 geri. Jaspek. Burası lose abi. Burası lose. Oo, bitkinlik yedim.
En büyük hayalim nazik ev sahibimizle kalabilmek.
Uf, çok iyi ulti. Geldim oraya. Oyna bakayım buraya. Sen de yat oğlum aşağı. Bir anda triple kill.
Yakışmış.
Gel Tristana.
Gözüme takıldı. Yakala bakalım. Beni hatırladın mı?
Ver kuadramı oğlum.
Araya girebilir miyim?
Oha, bu hasar ne?
Yakışmış.
Oy be.
Beni hatırladın mı?
Pentam varmış da.
Yakışmış.
Saymaz da oyun muhtemelen. Hemen inhib almamız lazım. on saniyeye doğuyorlar. Oyun biter mi ya acaba? Gel bir deneyelim.
Romantik hayallere yer yok.
Bitmeyecek gibi ama bu minyon...
Bu gece hariç. Yakışmış.
Vurun lan.
Bana bak.
Yok. Minyon bitti.
Yakışmış.
Minyon bitmese belki bitirmeyi deneyebiliriz de. Minyon bitti.
Muazzam. Buketimdeki kunai mi? Bunlar asasız iftiralar.
Oha, altı K gold'la base atıyoruz ya. Şaka mı bu?
Seni kim davet etti? Gözüme takıldı.
altı buçuk K gold.
Beni hatırladın mı? Dans edelim mi? Yakışmış. Beni hatırladın mı? Muazzam.
Arkadaşlar altı buçuk K gold'la base atıyoruz.
Keşke bu akşam hiç bitmese.
on beş sıfır oynuyoruz.
Ama halkımın bana ihtiyacı var.
Bu biraz ekstraya giriyor işte.
İki item bitirdim direkt base atıp, hatta şöyle bir kristal yansıtıcının da altı itemini aldım.
Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Ya iki buçuk item bitirdim. Bir base'de iki buçuk item. altı buçuk K gold base. What the hell? Botlara karşı bile yapmak zor ya bunu. Ee, yapay zekaya karşı.
Gülü bir gülün de dikeni olur.
Giriş seviye. <laughs> Fena bir maç. Şunu biraz seri al. Alevi almamız lazım seri. Kim ölüyor orada? Varus yine ölüyor. Şu Varus gibi hiçbir zaman maç kazanamadım yani.
Romantik hayallere yer yok.
Beyni gör, beyni gör, beyni gör. Bitkinlik yedim. Ya at oğlum aşağı Vayne. Gel bakayım buraya Tris. Gel oğlum. Nereye flash atıyorsun? Oo, bir de ulti attı.
En büyük hayalim nazik ev sahibimizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Oraya girmek istemiyorum. Girseydim ölmüştüm bu arada arkadaşlar. İyi ki atlamadım ya. Şu E'ler tutunca var ya, harbiden zor tutuyorum kendimi atlamamak için. Oraya girsem ölmüştüm bu arada. Skor bozulmuştu bizim.
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Ultim dönüyor, ultim dönüyor. Oynayacağım buraya. Gel. Oha! Yolda tuttu lan beni Blitz. Gel gel. Tris'i bir kesseydik be. Arkadaşlar inanılmaz bir maç, inanılmaz bir video. Kusursuz Akali gameplay. Harbi acayip bir maç oldu. M V P üçte üç, on yedi sıfır üç, otuz iki K damage. bir sekiz Varus, bir yedi Jungle. Yone düzeltmiş skoru. Bir tek Lulu iyi oynamış. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.